Saygıdeğer Kartallı hemşerilerim, Uğur Mumcu mahallemizle ilgili yapmış olduğumuz imar değişikliği hususunda bazı teknik bilgileri paylaşmak istiyorum. Mahallemiz yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Kanunu kapsamında bin dokuz yüz seksen iki yılında Gecekondu Önleme Bölgesi olarak ilan edildi. O gün yapılan imar planı çerçevesinde mahallemizin farklı adalarında değişik yapılaşma şekilleri belirlenmiş ve sabitlenmişti. Örneğin beş kat on beş daire, on kat otuz daire veya on iki kat otuz altı daire olacak şekilde yapılan planlama bugüne kadar böyle devam etti. Bugünkü imar durumunda aynı binaları yeniden yıkıp yapabilmek mümkün. Ancak günümüz şartlarında ekonomik olmadığı aşikar. Öte yandan bin dokuz yüz seksenli ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılan bu yapıların günümüzde ekonomik ve statik açıdan ömrünü büyük ölçüde tamamladığı da gözden kaçırılmamalıdır. Bu kapsamda Uğur Mumcu mahallemizle ilgili kentsel dönüşümü sağlayacak önemli adımların bir an önce atılması gerektiği kanaati hasıl oldu. Bu çerçevede Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız, TOKİ ve Kartal Belediyesi ile birlikte yapılan imar çalışmaları neticesinde bu sorunu büyük ölçüde açacağımızı düşünüyoruz. Yapılan değişikliğin içeriği hakkında bir iki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Biraz önce ifade ettiğim gibi beş katlı on beş daire veya on katlı otuz daire şeklinde belirlenen yapılaşma şartlarını bu plan değişikliğiyle yüzde elli oranında artırılabiliyoruz. Yani toplam inşaat alanını aşmamak kaydıyla daire sayısında yüzde elli oranında artış öngörüyoruz. Tabii toplam inşaat alanı dediğimizde yönetmelikte belirlenen inşaat alanından bahsediyoruz. Yani mevcutta yapılan yapıların metrekareleri baz alınmıyor. Çünkü farklı yapılaşmalar farklı büyüklüklerde olabiliyor. Ancak yönetmeliklerde belirtilen net yüz elli metrekare, brüt yüz doksan beş metrekareye kadar yapılar yapılabiliyor. Bu kapsamda yapılacak olan projeler ve müteahhit firmalarla anlaşmalar çerçevesinde dönüşüm sağlanabilecektir. Bir iki örnekle bunu biraz daha açalım. Yani beş katlı on beş daireden ibaret bir bina dönüşüme girdiği anda kat sayısını yüzde elli artırıyoruz. Yani sekiz kata çıkarıyoruz. Daire sayısını da on beşten yirmi üçe çıkartabiliyoruz. Burada tabii üst sınırlar belirleniyor. Örneğin on katlı bir bina düşünün. Bu on beş kata kadar çıkabilecek ve daire sayısı da otuzdan kırk beşe kadar çıkartılabilecek. Burada on beş kat üst sınır olması hasebiyle on beş katı aşamayacağımızı da belirtmek isterim. Bölge imar planı kapsamında Kartal'ın genelinde on beş kat sınırlaması getirildi.
Örnekleri biraz daha açarsak, örneğin on iki katlı bir bina düşündüğümüzde mevcutta otuz altı daire varsa bu otuz altı daire elli dört daireye kadar çıkarılabilecek, ancak kat sınırı on beş katı aşamayacak. Nasıl bir planlama yapılacak? Mevcutta ağırlıklı olarak bir katta üç daire planlanmış. Bunu dört olarak planlayabilirsiniz. Veya sizin tercihinize ve müteahhit firmayla yapacağınız protokol çerçevesinde bir katta altı daire çözebilirsiniz. Bu tamamen kişilerin tercihiyle alakalı ve özgür şekilde karar verileceği bir nokta. Ancak üst sınır on beş kat ve mevcut yapılaşma şekillerinde yüzde elli oranında artırabiliyoruz. Bunun yanında Uğur Mumcu mahallemizde bir sorun daha vardı. Zemin katların dükkan yapılabilmesi. İnşallah bu plan notuyla onu da aşıyoruz. Artık Uğur Mumcu mahallemizde zemin katlarda dükkan yapılabilecek. Hatta eğimli arazilerde açığa çıkan kot farkında olan bodrum katların da dükkan olabilmesinin önünü açıyoruz. Bir nokta daha, biraz önce ifade ettiğimiz daire sayılarının üzerine kottan açığa çıkan daireler sayı olarak ilave edilecek. Yani on katlı bir binada otuz daire varken on beş kata ve kırk beş daireye ulaştığında eğer açığa çıkan bodrum katı varsa orada kırk altıncı, kırk yedinci veya kırk sekizinci daireler yapılabilecek. O konuda bir sıkıntı yok. Onun da önünü açmış oluyoruz. Bu bilgiler çerçevesinde belki akılda bazı sorular olabilir. Onlara da cevap niteliğinde bazı şeyleri paylaşmak isterim. Örneğin bu karar kesinleşip yürürlüğe girdiği anda bütün evler yıkılacak veya burası bir Fikirtepe gibi olacak mı şeklinde bir soru işareti olabilir. Böyle bir şey olmayacak. İsteyen vatandaşlarımız, komşularımız istediği müteahhitle anlaştığı takdirde ve istediği zaman bu dönüşümü gerçekleştirebilecek. Tamamen bireysel ve bağımsız hareket edebilirsiniz. Burada TOKİ mi bu binaları yapacak? Hayır, TOKİ bu konuda bir girişimde bulunmayacak. Herkes kendi mülkünde, kendi binasında oturacak ve istediği müteahhit firmayla anlaşıp yoluna devam edecek. Yine otuz dairelik bir binayı dönüştürdüğümüzde kırk beş daire olma zorunluluğu var mı? O da bir zorunluluk değil. Örneğin otuz dairelik bir binayı yeniden dönüştürdüğünüzde yine otuz daire olarak planlayıp yolunuza devam edebilirsiniz. Veya ekonomik durumunuza göre, müteahhitle yapacağınız anlaşmaya göre otuz altı daire, kırk daire olarak dönüşüp yine istediğiniz ebatlarda, dairelerde oturabilirsiniz. Biz üst sınırı belirliyoruz. kırk beş daireye geçemeyecek veya on beş dairelik bir bina ise işte yirmi üç daireye geçemeyecek deyip üst sınırları belirliyoruz. Yine bunun ötesinde Bu plan değişikliği bir kanun değişikliği anlamına gelmesin. Tamamen uygulama açısından yapılan bir değişiklik. Yani altı bin üç yüz altı sayılı kanun veya altı yüz otuz dört sayılı mülkiyet kanunu neyi gerektiriyorsa aynı şartlar burada da geçerli. Örneğin müteahhitlerle ilgili bir teminat söz konusu olabilir mi? Bakanlığımızın yaptığı bir çalışmayla artık kentsel dönüşüm kapsamında yapılan bütün binalarda teminat verilmesi zorunlu. Bu kapsamda vatandaşlarımızı koruyacak önemli bir adım. Bunun ötesinde bu binalarımız yine aynı şekilde otopark yönetmeliğine tabi. Gerekli olan otopark sayısı parsel bünyesinde sağlanacak ve o şekilde ruhsat verilecek. Bu kapsamda mümkün olduğunca kafalardaki soru işaretlerini ortadan kaldırmak üzere bu paylaşımı yapmak istedim. İnşallah en kısa zamanda bu plan süreci tamamlanır ve hayata geçer. Bu kapsamda emeği geçen, bu plan sürecine katkı veren başta Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a ve TOKİ Başkanlığımıza, AK Parti Kartal İlçe Başkanlığımıza ve Kartal Belediye Meclis Üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve Uğur Mumcu Mahallemize, tabii Kartal ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.